Selam dostlar. Değerli Element Avcısı kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Arkadaşlar yaz geldi. Artık yani videolarımız da azaldı. Zaten izlenimler de düştü ama olsun, biz yine videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Vallahi bir tane yeni nesil gazlı şofben buldum arkadaşlar. Keşke eski olsaydı çünkü eski olanların içindeki peteklerine kadar bakır oluyordu. Ama bu yeni sistem bir gazlı şofben. Evet, bunu parçalayacağız. İçinden ne kadar malzeme çıkacak hep beraber görmüş olacağız. Markasında arkadaşlar zaten ECA denilen bir firmanın. Keşke eskilerinden olsaydı. Eskileri arkadaşlar gerçekten içi bakır kaynıyor. Denk gelirse muhakkak böyle şeyleri bulun, getirin eve, parçalayın. Eski olanlarında çok güzel ürün var. Hemen sökmeye başlayalım. Valla nerelerden sökeceğiz, nasıl sökeceğiz onu da bilmiyorum. Öyle kabaca başlıyoruz sökmeye. Sökeceğiz. Basitmiş bu tarafının çıkması. Şurada tutan bir yer var. Aa, içinde kalpli şeyler bile varmış. Mesut'cum, sana olan kalbim marka şeyi gösterme. <laughs> Şunu ayıralım. Bir tane sacı çıktı dostlar. Şuraya atacağız bunu. Şöyle kabaca inceliyorum. Bir şeyler var mı diye. Vallahi pek de bir şey görünmüyor. Ama sökmeye devam edelim. Eldiven takmadım. Taksak olacak aslında ama. Mesut, eskileri çok iyiydi ama bu yeniler gerçekten hiç de güzel değil.
Boşuna mı diyorlar? Ne varsa eskilerde var.
Aynen. Ya aslında kalite olarak nasıldır bilmiyorum ama bunda biz hurdasal olarak bakıyoruz işe. Bizi bağlayan bir şey yok. İşin değeri. Bu arada Mesut olmayınca video da yapamıyoruz. Maalesef.
Arkasında bir demir parçası daha. Bildiğiniz demir yığını gibi arkadaşlar. Başka bir şey görünmüyor. Şöyle bir daha bakalım. Hay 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 hay. Gerçekten boşmuş Mesut ya. Hani ben bulunca biraz sevinmiştim ama hani içinde şurada bakır peteği oluyordu. Sanırsam o da bakır değil. Neyse sökelim şunları da. Valla şimdi shit. Vuracağım çünkü. Oho, bu çıkmaz. Alüminyummuş. Önceden bakırdı. Şimdi burası alüminyum mu? Bakalım bir. Maalesef orası da demir. Ya bu sistemler nasıl bu kadar kötüleşti bilmiyorum. Vallahi ben bunlardan Mesut 3 tane bir yerden geldi. Şu içi var ya komple bildiğin bakırmış. Bir anda hayatımın şokunu yaşamıştım. İlk böyle hurdacılığa parçalamaya başladığım zamanlar. Sanırsam şu kablonun içi komple bakır. Bakalım. Evet, bakır bir parça var. Bunu ayıracağız. Şu petek evet, içine girsene. Şurada bakır olma şansı var gibi ama bakalım mı?
Biraz kızıllık var ama bir onu denemek lazım. Bakmak lazım ona. Heh.
Sadece şeyi bakır olabilir. Şu petek tarafı var ya.
Aynen.
Sanmıyorum arkadaşlar, o da bakır değil.
Hayır. Bizim mıknatıs nerede? Heh, burada. Kalpli mıknatısımızı da tutalım. Bunlar alüminyum. Öyle görünüyor tabii ki. Bakır olabilir mi? Ben bir eve getireceğim hemen. Biraz şey gibi kaplama olma şansı var mı biraz? Ona bakacağım. Oho! Gel. Malzememiz bakır. Adamların günahını aldık. Mesut.
Al sana mis gibi bakır. O da bakır.
Bu da bakır. Çok iyi oldu. Hadi bunlar da bakır ol. Vallahi bakır.
Mis. Oo.
Oo!
Efsane.
Evet, bu güzel oldu abi. Bu güzel oldu. Baksana. <laughs> Bu çok iyi oldu. Şuradan çıkaralım bunu. Keselim bunları. Sonradan videoyu uzatacağız biraz. Abi gördünüz değil mi? Biz bunu alüminyum diye düşünürken bir anda bakır çıktı komple. Bakır olduğunu arkadaşlar buradan yine anlayabilirsiniz. Demek ki Mesut şuradan da keselim. Bunu nasıl kesebiliriz? Buyur kardeşim. Komple bakır. <laughs> Nasıl ağırlı?
Oo. Çok güzel.
Var mı? 2,5 kilosu var mıdır?
Rahat.
Rahat var değil mi?
Rahat var.
Evet dostlar. Biz görüntüsüne aldandık. Bunun alüminyum olduğunu düşündük ama alüminyum değilmiş dostlar. Bildiğiniz bakır.
Zaten bu kadar ağır bir alüminyum olamaz. Ağırlığından da bilin. Büyük metallerin böyle alüminyum diye düşündüğümüz metallerin hafif olur arkadaşlar. Bu kadar bir alüminyum kütle bu kadar ağır olamaz. Bu da bizi şurada hiç yoksa kaç para var? Güncel şartlarla 700 liradan 700 liradan fazla şu gördüğünüz para yapıyor.
Günde 1000 lira. Yani.
Bakacağız daha. Evet dostlar, şöyle hemen gelelim. Burada petek var. Bunlar geçen söktüklerimde de herhangi bir şey değildi ama bakalım bir şeyler var mı? Bayağı uzun zamandır yapmadığımız için. Evet, burası komple demire gidecek. Şu bölgelerde sarılar var dostlar, bakın. Bir sarı. Buradakiler sarı. Bir de en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Genelde bu pisuvar hortumlarının başları sarıdır arkadaşlar. Genelde değil, hepsi sarıdır. Bunları kafalarını ezin. İçinde bir miktar daha sarı var. Onları çıkartın. Sarı kutunuzun içerisine atın. Sarı olarak satmaya çalışın. Buralarda da var tabii ki. Burada burası sarı. Burası sarı. Şu bölüm sarı. Bakalım, bu biraz kaliteli bir markaya benziyor. Burası sarı. İçinde var sarı dostlar. Ama bu tarafını sakın alüminyuma atmayın. Alüminyuma gitmiyor dostlar. Direkt demir atabilirsiniz. Vallahi ne kazandık diye sorarsanız şöyle kabaca hesaplayacağım. Genelde bana tartı üzerinde göster dediler. Hemen şu tartıyı getireyim. Şu bakır tartacağım. Mesut'cum sen de etrafı göstere bu şekilde. Vallahi ben hiç oralı değildim. Şey olduğunu görünce alüminyum sandım. Zaten alüminyum da gerçekten bu gazlı şofbenler için sıkıntı. Bakalım Mesut. Ne kadar?
2,5 diyorum ben.
Yani 2 kilo 300 mü diyeyim? 4, 2,5. 2,5 falan ya. 2 kilo 700 gram.
Aa.
<laughs> Şuralarda arkadaşlar birkaç kablo parçaları var. Yani bu kabaca 3 kiloya falan yaklaşacak.
3.
Çünkü şu bölümlerde var. Başka da bakır olan bölümü yok. Hemen demirlerini de tartalım. 2 kilo 700. Bu demir grubu. Şunu şuradan alalım. Kaç para vereceğinizi hesabını yapalım.
Yani böyle bir şofben alırsak kaç para kazanabilirmişiz? Demir fiyatı. Demirini de ölçelim. Şimdi şurada dostlar sarılar var. Bunları sökeceğim. Şu bölümü de alüminyum. O bölümü de alacağım. Sarı yani şuradan baktığımız kadarıyla şöyle bir 100-150 gram bir sarısı görünüyor. Alüminyum ise şurada yarım kilo yakın bir, bu sert alüminyum olduğu için biraz yarım kilo yakın alüminyum var. Hemen şuradan yarım kilo da düşeriz. <coughs> 8 kilo falan demiri var. Başka da bir şey var mı?
Yok.
Şu şekilde bakırı var dostlar ya. Gerçekten çok iyi. Hemen bakır kutumuzu atalım Mesut'cum. Gel. Evet dostlar. Mesut burayı da göster. Ben burayı atölyeye çevirmeye çalışacağım. Ama gerçekten tam bir harabe. Gerçi orası da çok hırlı bir yer değil ama <laughs> ya burası daha ferah, daha serin, artı daha büyük, tavan boyu daha yüksek. Ne yapmayı düşünüyoruz? Şu gördüğün yer toprak zaten. Buraya bir tesviye atıp bir taş döşeyeceğim. Bu tarafta odunlar var. Arkadaşlar çok fazla köysel bir ev olduğu için işte tahtalardır, masa parçalarıdır, işte odunlardır, poşetlerdir, tenekelerdir. Biliyorsunuz köy evinin böyle yerlerini. Eğer yapabilirsem burayı çok güzel bir atölye yapacağım. Çok güzel derken tabii ki bizim standartlarımıza göre iyi. Bakalım nasip. Evet bu arada gel Mesut'cum, şu ana kadar biriken malzemelerimizi gösterelim. Çünkü önümüzdeki hafta satış yapacağız. Mesut soymaları göster. Evet arkadaşlar burada soymalarım var. Gördüğünüz gibi. İşte burada kırk ambarlarım var. Şöyle. Şurada alüminyumlarım var. Alüminyum kutularım birikmeye başladı. Şöyle alüminyum parçalarım var. Bizim dolmak bilmeyen. Bir de burada ne var?
Ezilmiş kutularımız var.
Ezilmiş kutularımız var. Bunu hala dolduramadık. Evet dostlar, kabaca hemen hesabımızı yapıyoruz. Baya 850 lira falan para kazanacağız.
Yani.
850 lira falan para kazanacağız. Görünen o ki bu tür şofben bulduğunuzda kaç para para kazanacağınızı gördünüz dostlar. Evet, bir videomuz da böyle olsun. Video çekmelere devam edeceğiz. İnşallah başka videolarla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın dostlar. Allah'a ısmarladık.